Estağfurullah hatalarıma, günahlarıma, estağfurullah senden gafil sabahlarıma, estağfurullah tutamadığım sözlerime, estağfurullah unuttuklarıma, ihmallerime, estağfurullah bilerek bilmeyerek yaptıklarıma, estağfurullah kırıp döktüklerime, estağfurullah tutamadığım sözlerime, estağfurullah nefsime zulümlerime, estağfurullah riayet edemediğim emirlerine, estağfurullah bakıp da göremediklerime, estağfurullah koruyamadıklarıma, estağfurullah susmalarıma, konuşmamalarıma, estağfurullah hakkını vermediğim kul haklarıma, estağfurullah her hatama, her günahıma, estağfurullah, estağfurullah hatalarıma, günahlarıma, estağfurullah senden gafil sabahlarıma, estağfurullah tutamadığım sözlerime, estağfurullah unuttuklarıma, ihmallerime, estağfurullah bilerek bilmeyerek yaptıklarıma, estağfurullah kırıp döktüklerime, estağfurullah tutamadığım sözlerime, estağfurullah nefsime zulümlerime, estağfurullah riayet edemediğim emirlerine, estağfurullah bakıp da görmediklerime, estağfurullah koruyamadıklarıma, estağfurullah susmalarıma, konuşmamalarıma, estağfurullah hakkını veremediğim kul haklarına, estağfurullah her hatama, her günahıma. Allah'ım celi cümlemizi, bütün Müslüman alemini günahlarını affeyle, cennetine nail eyle, bizleri salih emelli kullarından eyle. Amin ecmain.